Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abâuhum fehum gafilun. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لا تنذرهم لا يؤمنون. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه يحب المفسدين. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes-semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke ente-tevvabur rahim. Ve ehdina ve vefikna ilal hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hakkıl Kur'an-ı azim ve bi hurmet kedaha ve Yasin. İlahi ya Rabbil alemin ve ya Erhamer Rahimin. El açtık huzuruna geldik ya Rabbi. Burada toplanmış olmuş bulunmaktayız ya Rabbi. Okuduğumuz Yasin-i Şerif'i, Kur'an-ı Azimüşşan'ı ilk Peygamberimiz Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam, son Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelip geçmiş peygamberlerimizin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlk peygamberimizden şu ana kadar gelip geçmiş ecdadımız, neslimiz, ölümüz, dirimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil alemin ve ya Erhamer Rahimin. Burada amin diyen din kardeşlerimizin de ölmüşlerin ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Onların mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbil Alemin ve Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz azimüşşanla birlikte son nefesimizde bizlere ölmeden önce kelime-i şehadet, kelime-i tevhid getirmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Buyurun kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüm diyerek cümlemize çene kapamayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi, bizleri, vatanımızı, bayrağımızı daima muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil alemin ve erhamer rahimin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için lillahi teala'l Fatiha.
İlçemizin spor il müdürü aramızda bugün. Hamza Ergül kardeşim. Allah razı olsun. Yine sporcularından Latife Sude Şahin Avrupa ikincisi. Yine Eylül İlbaş Türkiye birincisi. Bunlar Zara Güreş takımının sporcuları. Aynı zamanda ben de yine Zara Spor'un yönetimindeyim. Birlikte hareket etmeye çalışıyoruz onlarla. Allah razı olsun. Dün bunlar da bu hafta Tekirdağ gelmişlerdi. Burada bazı müsabakalara katıldıktan sonra bugün de sağ olsunlar bizim iftarımıza teşrif ettiler. Özellikle teşekkür ediyorum Hamza kardeşime. Zara Haber İmtiyaz sahibi Süleyman Dönmez kardeşim aramızda. Muhterem eşleri. Ajans Sivas Spor Hastanesi programcısı Tekin Akar abim aramızdalar. Ajans Sivas Ferhat Ahmet Sönmez kardeşim, kameramanımız, her zaman yanımızda olan kardeşim. Eski Bağcılar Meclis üyemiz Süleyman Güneş kardeşim. Hasip Yıldırım bizim federasyonda benim başkan vekilliğimi yapan, federasyon başkan yardımcımız Arapça köyünden ve aranızda köyümüzden olmayan çok kıymetli misafirler, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ayrıca tüm köylülerime, komşularımıza, akrabalarımıza bugün hakikaten çok güzel bir katılımla buradasınız. Bizim en gururlandıran hadiselerden birisi bu. Biz hazırlığımızı yapıyoruz, ellerimizi bağlıyoruz, bekliyoruz. Kimler gelecek, kimler gelmeyecek veya bu salon dolacak mı, dolmayacak mı? Yani hakikaten hep bu endişeyle biz bu toplantıları yaparız. Allah razı olsun, bugün gönlümüzü doyurdunuz, gözümüzü doyurdunuz. Ee, biz memnun oluyoruz yani sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Onun için hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Bu mübarek günde, bu mübarek ayda, rahmet ayı, bereket ayı, mağfiret ayı, günahlardan kurtuluş ayında bir arada olmaktan gerçekten mutluluk duyuyoruz, huzur buluyoruz.
Yine Allah hepinizden razı olsun. Bunu özellikle köylülerime söylüyorum. Gerçekten birlik, beraberlik köyümüzde çok güzel bir vücut buldu. Ben bununla övünüyorum hepinizle. Emin olun, ben mesela bir mesaj yazdım Ramazan'dan önce. Dedim ki herkes ölmüşleri adına buraya katkıda bulunan bulunsun. Kimseyi mecbur etmiyoruz. Yoksa biz bunun hazırlığını yapmışız bir şekilde. Allah razı olsun, içinizden isim isim okuyayım mı bilmiyorum ama aşağı yukarı otuz beş otuz yedi kişi bu iftar programına destek verdiler. Toplamını söyleyeyim. Bazı kardeşlerim isimlerini açıklamamı da istemedikleri için hiç kimsenin ismini açıklamayayım bugün o zaman. Derneğin kasasından, kesesinden bir lira çıkmadan sizlere bu yemeği ısmarlamış olduk. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Bu da hakikaten köyümüzdeki birliği, beraberliği gösteriyor. Yani bize sadece bu iş yük olmuyor. Biz bu işi severek yapıyoruz. Gerçekten bu çok önemliydi bizim için. Yine şuna özellikle bazı şeyleri de hatırlatmadan geçmek istemiyorum. Aşağı yukarı Şubat'ın yedisinde ilk, ilk ilanı verdim ben bu programın bugün yapılmasıyla ilgili. O gün bugün de birkaç defa da bunu tekrar ettim. üç dört defa da bu mesajımı tekrarladım. Özellikle dedim ki katılacak kişiler mutlaka listelerini bize bildirsinler. Bu mübarek ayda israfa sebep olmamak. Yani fazla paramız varsa iki üç tane yetimi daha doyurmak gibi bir niyetimiz olduğundan hem israfa sebep olmayalım dedik, hem de gelen kardeşlerimize aç göndermeyelim. Yani bu da burada biz bunları da yaşadık zamanında. Onun için özellikle ben buna çok önem veriyorum. Yani bir yere bir şey yazdığımız zaman bunu sizlerin de ciddiye almasını, bunun üzerinde durmanızı. Ben mesela Perşembe günü son listemi yemekçi kardeşlerime teslim edeceğim dedim. Dün ve bugün yine ben e, ilave listeler aldım. Şimdi düşünün, bu çok fazla olsaydı biz bugün burada mahcup olacaktık. Onun için yani bunu yapmayalım. Allah rızası için bundan sonraki yapacağımız toplantılarda mutlaka belirlediğiniz sayıları bize bildirin. Biz hazırlığımızı ona göre yapalım. Biz de kimsenin karşısında bu konuda mahcup olmak istemeyiz. Onun için ben bunu özellikle rica ediyorum hepinizden. Yine aidat konusu var bizim, biliyorsunuz. Hakikaten biz elden para tahsil etmek istemiyoruz kesinlikle. Ama üç beş kardeşimizin banka hesapları olmuyor. Yatıramıyorlar yaşlılıklarından dolayı. Veya cep telefonu kullanamıyorlar, bankaya gidemiyorlar. Onların makbuzlarını keserek tahsilatını yapıyoruz. Onun dışında kesinlikle biz hiçbir parayı elden tahsil etmek istemiyoruz. Mutlaka banka hesabına resmi olarak göndermenizi, bizim de zaten her harcamamızın fatura karşılığı resmi olarak harcandığını görüyorsunuz, biliyorsunuz. Çünkü dernekler hesabında gayri resmi bir harcama yapamazsınız. Her yıl bunun bir denetlemesi var. Onun için Hem biz sizlere karşı mahcup olmayalım, hem de sizler fazla sıkıntı çekmeden cep telefonunuzdan aidatlarınızı yatırabilirsiniz ki hepiniz yatırıyorsunuz. Geçen sene köyümüzden yüz yetmiş tane üyemizden dört tane üyemiz yatıramadılar. İlla ki onların da sıkıntıları, mazeretleri vardır. Emin olun şu anda üçüncü aydayız. Aşağı yukarı yüzde altmışı aidatını yatırmış durumda. Onun için ben hakikaten sizlerden çok memnunum. Rabbim de hepinizden razı olsun, memnun olsun. Şimdi ben size Hamza Ergüt kardeşimi mikrofona davet edip Zara Güreş takımıyla ilgili bizi biraz bilgilendirmesini özellikle istirham ediyorum.
Bu mübarek günde bizleri bir araya toplayan Rabbime şükürler olsun diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Bir haftadır biz Tekirdağ'da müsabakadaydık. Bugün son günümüzdü. Sağ olsun Süleyman abi, Mehmet abiyle beraber bir plan yapmışlar. Bizi Tekirdağ'dan aldılar. Biz de sizlerle burada bu mutluluğu, bu huzuru hep beraber birlik beraberlik içerisinde iftarımızı açmış olduk. Bundan dolayı sizlerin huzurunda ikisine de çok teşekkür ediyorum. Evet. Belki tanımayan vardır. İsmim Hamza Ergüt. Zara Söğüt Dağ köyündenim. Yaklaşık yirmi dört yıldır Zara'dayım. on beş yıldır da Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü yapmaktayım. Zara'da bir güreş takımımız var. Ben de kendim milli güreşçiyim. Dünya ikinciliğim var. Ee, hani namımız Zara'da Pehlivan Hamza derler. Müdürlük bir yana, biz de sizin içinizden bir kardeşiniziz. Özellikle yani burada sizlerle bir arada olmaktan çok mutluluk duydum. Güreş takımımızda yaklaşık yüze yakın sporcumuz var. Bunun yanında futbol takımımız, voleybol, basketbol, badminton. Yani Zara'daki gençliğimize hizmet ediyoruz. Bu iftar programında da sizleri bu yönde de çok sıkmak istemiyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Sizin de bize soracağınız soru varsa cevaplayabilirim. Yoksa Allah razı olsun. Rabbim birliğinizi beraberliğinizi bozmasın diyorum. Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum.
Şimdi kıymetli kardeşlerim, bu genç kardeşlerimiz birisi Türkiye şampiyonu, birisi Avrupa. Yani ben böyle anlatayım, işte Zara'da böyle cevherler çıkıyor aramızdan. Biri Devekselli, biri Kürünlü. Yani köylerimizden birileri. Allah razı olsun Hamza Hocam gerçekten Zara'da gençlik önünde çok büyük bir hizmeti var. Yani bütün gençlerimizi toplamış, onları her türlü eğitimden geçiriyorlar. Allah onlardan razı olsun diyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Nice başarılar diliyorum onlara. İnşallah bundan sonra da hep birlikte bu başarılarını alkışlarız.
Cümleten selamünaleyküm. Öncelikle bu güzel iftar sofrasında bizleri ağırlayan sevgili Bozkırlara, eşim ve kendi adıma teşekkür ediyorum. Allah ziyade etsin. Teşekkür ediyorum. Şimdi doksan dört yılında Zara'da bir Zara F M diye bir radyomuz vardı. O zaman yayın yapıyoruz. Dediler ki ırmağın kenarında bazı insanlar bir dernek kuruyorlar. Bir dernek oluşumu içindeler. Sen de gel. Ben de dernek kelimesini hayatımda ilk defa o gün duydum. Ne olduğunu bilmiyorum. O iki ırmağın birleştiği yer. Zara'da bilenleriniz var mı bilmiyorum. Birçoğunuz bilirsiniz herhalde. Oraya gittim. Bir ikinci kata çıktık. Hangi dernek dedim. Dediler ki Bozkır diye bir dernek kuruyoruz. Şu gözü şey olan bir arkadaşımız vardı. Onun evine gittik. Böyle ismini şu anda hatırlamıyorum. O zaman dernekçiliği o gün tanıdım ben. Sonra yıllar içerisinde Zara F M, sonra Zara Haber, sonra İstanbul'a geldik. Sonra Mehmet abiyle tanıştık. Hikaye uzun ama demek ki tohumlar güzel ekilmiş ki, açık konuşuyorum şu anda, samimi bir şey söyleyeceğim size. Mehmet Bağcı gibi bir hemşeriniz olduğu için hepiniz şanslısınız. Ben dernekçiliğin tam göbeğindeyim. Yaklaşık yedi yüz tane derneğin toplantılarına katılıyorum. Yakinen tanıyorum. Bir de Kızılırmak Federasyonumuz var biliyorsunuz. Ben Türkiye'de bir yarışma olsa Kızılırmak Federasyonu bir numaraya gelir. Köy dernek konusunda da belki çok daha zengin dernekler vardır. Belki çok katlı binası olan dernekler vardır ama etkinlik konusunda gerçekten Bozkır Köyü'nü ben takdirle takip ediyorum. Tebrik ediyorum sizi. Şimdi yukarı geldik. Yukarıya gidecektik. Biraz az gördüm ben. Herhalde dedim yukarıda yapıyorlar, aşağıda kimse yok gibi düşündüm. Bir aşağıya girdim, oturacak yer yok. Emin olun başka derneklerde böyle adam toplamak zor. Hele ki Bozkır Köyü küçük bir köy. Onun için şu topluluğu, bir de en fazla şey dikkatimi çekti. Bak burada genç kardeşlerimiz var ya, üç yaşında, beş yaşında. Bu çocukları getirmiyorlar. Ha, siz hepsini getirmiş misiniz? Hayır. Bence gençleri bu tarz etkinliklere getirmeniz lazım. Bu anlamda gerek Mehmet abi, gerek Bozkırları tebrik ediyorum. Sizler de ona destek veriyorsunuz ki bu güzellik ortaya çıkıyor. Bir son bir şey söyleyeyim, kapatayım. Şimdi Zara Sanayici İş Adamları Derneğimizi kurduk. Zara'daki üniversiteyi yapıyoruz. Dediler ki parayı ve şeyi kime teslim ederiz? Dediler ki Mehmet Bağcı'ya. Mehmet Bağcı Genel Sekreter yaptık. O okulun yapımında. Sivaslı Girişimci İş Adamları Derneği kurduk. Bu İmranlı'da vefat eden rahmetli Murat Açıl var, belediye başkanı.
O emaneti bana devretmişti. Dedik ki kim olsun? Dedim ki Mehmet Bağcı'ya parayı teslim edelim. Sivas'ı geliştirmiş adamlar. Allah razı olsun, genel sekreteri olarak çok uzun süre yükümüzü çekti. Şimdi buradaki atmosferi de görünce ben duygulandım, gururlandım. Ben Bozkırlar olarak sizlere ona destek verdiğiniz için, onu da bu güzel hizmetleri yaptığı için teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum Süleyman kardeşim. Allah razı olsun. <clears throat> Kıymetli köylülerim, şimdi tabii bizim de çok güzel çalışmalarımız var. Biz bunlardan hiç bahsetmedik ama Ramazan ayı diye fazla girmek istemiyoruz. Yani biz bu sene sade köylülerimizden otuzun üzerinde öğrenciye burs veriyoruz. Ayrıca federasyon bünyemizde iki yüz on yedi öğrenciye burs veriyoruz. Yani sade buradaki gelip yemeler içmeler değil. Bizim yaptığımız Afrika'dan tutun Suriye'nin icra köşelerine kadar gıda turları kaldırıyoruz. Un, un tırları gönderiyoruz. Yani deprem bölgelerinde şurada burada çok büyük desteklerimiz oldu. Allah razı olsun bizlere destek veren, yardım edenlerden. Ben bunlara çok fazla girmeyeceğim. Şimdi Süleyman Güneş kardeşimden de meclis üyemizden birkaç kelam isteyelim.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Kıymetli köylülerim, kıymetli sporcular, kıymetli protokol, hepinize e, hayırlı iftarlar diliyorum, hayırlı akşamlar diliyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Aşağı yukarı bütün e, köy pikniklerinde, federasyonda dahil hepsinde buradayız. Bizim burası ikinci evimiz oldu, Allah razı olsun. E, Süleyman kardeşim güzel şeylerden bahsetti Mehmet abiyle ilgili ama çok azdı. Şimdi kızlarımız orada şampiyon olmuşlar. Her ligin bir şampiyonu var. Dernekçiliğin, federasyonların, bu tarz kurumların şampiyonu da Mehmet Bağca. Ee, Bozkırlı olarak, Zaralı olarak hepiniz hem kendinizle hem de kendimize gurur duyalım. Mehmet abiye hasreten hepinizden alkış istiyorum. Bunlar Mehmet abi için övgü değil, buna inanın. Mehmet abinin yaptıklarıyla ilgili biz sahada beraber çalışıyoruz. Çözüm ortağımız, beraber gidiyoruz her yere. Allah razı olsun. Rabbim bundan sonraki işlerinde de kolaylık versin, sağlık versin, huzur versin, mutluluk versin. Daha çok sağlık versin ki daha çok koşsun. Hiç kimse önüne geçip de ben yapayım demiyor e, Bozkırlılardan. E, Kızılırmak Federasyonu'nda da kimse ön tarafa geçmiyor. Bu işlerin hepsi gene Mehmet abiye kalıyor. Rabbim sağlık, sıhhat versin, o da devam etsin diyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Süleyman kardeşim de güzel şeyler konuştu. Benim hakkımda tabii hep. <laughs> Şimdi, şimdi benim federasyon başkan yardımcım var. Ona söz vermeden geçemeyeceğim. Arapça Köy Dernek Başkanı aynı zamanda Hasip kardeşim.
Selamun Aleyküm. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayının hepimize, tüm İslam alemine ve sizlere hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ederim. Ben de aynı zamanda diğer konuşmacıların söylediği gibi Mehmet Başkanımla birlikte federasyonda çalışıyoruz. Çalışmaktan onur ve gurur duyuyorum. Onun her zaman yanında, her zaman destekçisiyiz. Sizin Bozkır köylerinde onun yanında destek olduğunu gördüğüm zaman daha da mutlu oluyorum. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum.
Yıllarca ömrünü spora harcamış. Çok iyi yerlere gelmiş. Şimdi de Ajans Sivas'ta program yapan Tekin Akar abime mikrofon vermek istiyorum.
Değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, sevgili çocuklar. Bu iftar programına hoş geldiniz diyeyim. İsmim Tekin Akar. Uzun yıllardır S T K'ların içerisinde çalıştım. Spor Bakanlığı'ndan emekli oldum. Şu günlerde de Ajans Sivas bünyesinde, Sivas, Sivas bünyesinde Spor Hastanesi adı altında bir program yapıyoruz. Size şöyle bir dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen bu konuyu bir yere yazın. Bakın, Ajans Sivas, Ajans Sivas, İstanbul'da Sivas'ı temsil eden tek bir kuruluş. Sivas'ın konuşulduğu, Sivas'ın yerildiği, Sivas'ın anlatıldığı tek platform Sivas Ajans. Lütfen buna sahip çıkalım, destek olalım ve destek olun ki sizin sesiniz olalım biz. Sizlerle birlikte ancak bu programları veya bu birliktelikleri götürebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Mehmet abime gelecek olursam, hani bir slogan vardır. Siyasiler çok kullanıyorlar. Yaparsa Mehmet Bağca yapar. Tebrik ediyorum. Bu güzel ortamı yaratmış. Bu güzel ortam size yakışıyor. Çünkü bakın, ben elli yıldır S T K'lardayım. S T K'lardayım. Bu kadar nüfusu az bir köyün bu kadar kalabalığı burada toplaması beni çok sevindirdi. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet kıymetli komşular, programımız bitti. Allah hepinizden razı olsun. Geldiniz, hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak bu birliğimizi, beraberliğimizi ilelebet muhafaza etsin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.